Merhaba, sürpriz bir vlog ile karşınızdayım. Şu anda Londra Royal Holloway Üniversitesi'ndeyim. Harry Potter, e, Harry Potter gibi bir yer ne yani, öyle bir üniversiteye geldim. E, ama ne için geldim? Arda geldi. Arda ile buluşmak <laughs> için geldim. Bir saat falan dolaştım ama yani bir saat falan sürdü benim buraya gelmem. Şimdi Arda'yı bulmaya çalışıyorum. Bakalım, büyük buluşma diyelim. Evet, şimdi vloga devam ediyoruz. Arda ile buluştuk.
Benim niye haberim yok?
<laughs> Vlog'dan Arda'nın haberi yok bu arada.
Tamam.
Böyle bir okul. Müthiş bir okul. Ve burada ne? Arda ne çekilmişti?
Harry Potter'ın bir filminin şey bahçe sahnesi.
Burada uçmuşlar. Kısacası yani. Böyle çok güzel, kocaman bir yer. Ee, Arda'nın ilk günü. Daha çok gezeceğiz burada.
Daha gezeceğiz.
Şu an ben de Arda'nın okuluyla öğrenciymiş gibi davranıyorum. Burada yemek falan yedim. Sanki Bahçeşehir e, Lisesi'ndeymişim gibi davranıyorum. Şu an okulla kampüs turu yapıyoruz. Öyle öğrenciler gidiyor. Merhaba, vlog e, British Museum'dan devam ediyor gördüğünüz gibi. Arda okuluyla buraya geldi. Ben de burada buluşacağım onlarla. Şimdi bulabilirsem. British Museum biliyorsunuz ki İngiltere'deki en büyük müze ve bütün ülkelerden bir şeyler barındırıyor. Osmanlı döneminden de birçok şey barındıran bir müze. Onun için çok önemli bir müze ve ücretsiz bir müze. Yani ücretsiz olarak gelip gezebiliyorsunuz. En büyük özelliği de bu. Şimdi içeri girelim bakalım, mumyalar falan var. Özellikle Mısır bölümü benim en çok dikkatimi çeken bölüm. Oradan size bir şeyler göstereceğim. Burada mumyalar var. İnsanlar mumyaları çekiyor.
Burası biraz bizim bölümümüz. Buradaki Arda'yla geziyoruz. Şurada da patik gördüm. Babaannemin yaptığı patiklere benziyor. Burada hem Osmanlı'dan alınan mı desem, çalınan mı desem <laughs> şeyler var. Hem de işte diğer İran, Irak gibi yerlerden alınan ve bizlerin ülkesine ait olan her türlü malzemeyi getirip buraya koymuşlar deyip bu konuyu da burada özetlemiş oluyorum. Bakın yani hani Hacivat ve Karagöz bile
Çalmışlar, onu bile çalmışlar.
alınmış yani. <laughs> Öyle bir alan bize ait. Şu an şey, vlogdasın. Biliyorsun değil mi? Şu an ne yapıyoruz? Evet, teşekkürler. Say hi to my vlog, my YouTube channel.
Hello, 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 hello. This is Bempe. He is a very good vlogger. Watch.
Uh, thank you.
Radyomuzda yine demet takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamı. Baba çal.
Yine bir Arda'yı vlog şeyi. Vlogdayız. Nasıl geçiyor?
Başım ağrıdı da eğlenmeyi öğretiyoruz İtalyan.
Evet.
Hoće da ostane, nešto da upražnjava. Kaže da grešna sam, a on bi da kažnjava. Izvini, nisam te pratila. E, izvini, da li sam shvatila, ti si... E...
Neredeyiz? Bir dakika. Şu an vlogumdasın Berkay. Bak. <laughs>
Ne yok? Ne?
Ne? Hagrid burada, şey, Harry Potter dünyası, dünyası değil.
Biraz T V.
Hamleys'deyiz ve Harry Potter bölümündeyiz. Gel. Evet, Instagram adresini ver.
Vahit alt tire Berkay alt tire Ari.
Gerçek? Ha, tamam, ben de ekleyeyim.
Hayır, gerçek gerçek. Ya değil.
Burada bugün takılıyoruz. Sonra Mamma Mia müzikaline gideceğiz. Şu an kahve dünyasındayız ve Stitch'le oturuyorum. Çok tatlı. Evet, şu an Mamma Mia müzikaline geldik. Şöyle göstereyim. Güzel bir şöyle ekip, grup. Merhaba. <laughs> Arda. Evet, bu kadar. Sahne de şöyle. Gösteriyi çekemiyoruz tabii ki, yasak ama güzel bir gösteri olacak. En son iki bin on ikide izlemiştim. Hala etkisinde kaldım. Şimdi tekrar izleyeceğim bakalım. Günaydın. Bugün vloga devam ediyorum. Şu anda otobüs durağındayız. Otobüs istasyonunda. Çünkü Portsmouth'a gideceğiz. Arda okulundan ayrıldı. Artık benim elime düştü. Artık kaçışı yok. <laughs> Bir ay burada kalacak.
Şimdi e, Portsmouth'a gideceğiz. Orada tabii ki Asena ile buluşacağız. Bir şeyler yapacağız. Alışveriş yapacağız. Bir sürü bir şeyler yapacağız. Ee, ama önceki vlogu, bundan önceki vlogu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu bir kapanış vlogu. Bundan sonraki çekeceğim videoda Portsmouth videosu olacak direkt. Onun için izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.